Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ee, gizli odamda yirmi dört saat.
Gerçekten mi?
Evet.
Harikasın. Bugün salonumuzda tam yirmi dört saat geçireceğiz. Bakalım gizli odamızda neler yapacağız.
Nasıl olacak?
Bekleyin ve görün.
Bay bay. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Arkadaşlar evi yapıp geldim.
Evet, mükemmel evimiz şu an için bize hazır.
Evet.
yirmi dört saat burada mıyız yani?
Evet, yirmi dört saat burada olacağız. Kapıları kapatıp geliyorum.
Hmm. Hadi bakalım. Başlayalım o zaman.
Hemen başlıyoruz.
Hadi gir. Lamban da var mı?
O sen beni çek. Evet.
Hmm. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo, orası mükemmel bir eve benziyor ya.
Abone olmayı unutmayın siz de. Bay bay. Ama durun, daha kapatmayacağız. Size çok iyi bir şeyler yapacağız daha. Oyun oynayalım mı?
Sizlerle,
Oyun oynayacağız.
sizlerle birlikte güzel oyunlar oynamak için hepinizi kanalımıza bekliyoruz.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar size harika bir oyun bekliyor. Karşımızda kafamda ne var var? Onu oynayalım mı? Hadi gel baba, yere otur.
Hadi bakalım. Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım. Başlayalım o zaman.
Çok zevkli bir oyuna benziyor ya.
Kartlarımızı göstermeyeceğiz.
Hmm, iki tane bundan çıkartalım.
Sizlerle oynamak için sabırsızlanıyorum. Oy, oyunumuza hazır mısınız? O zaman başlayalım. Tamam.
Evet, ilk önce bunları kafamıza ne yapıyoruz? Takıyoruz.
Takıyoruz. Ben babama takıyorum. O da bana takacak. Ters takıyorsun.
Hı. Şimdi oldu.
Oluyor.
Hı.
Arkadaşlar.
Şimdi ben de oğluma bakalım taktığım bir şimdi bakalım bilebilecek mi bunu? Hadi bakalım.
Kum saatini çıkartalım. Görüşmek üzere.